Burada arkadaşlarla beraber devletin vermiş olduğu özel savaş politikasına karşı hep birlikte bir etkinlik düzenledik. Bu etkinlik adı altında bu mücadelemizi daha büyüteceğiz, daha da büyüteceğiz, daha da ileri taşıyacağız. Kürt mahallelerinde, yurtsever mahallelerde, özellikle Kürdistani ailelerin üzerinde oldukları bölgede bir uyuşturucu savaşı, bir uyuşturucu mücadelesi verilmekte. Mesela Kürt halkı bu uyuşturucuya karşı çıkmakta fakat bu uyuşturucunun bir şekilde Kürt halkının içinde bitmediğini görüyoruz. Devlet daha çok Kürt çocuklarının, yurtsever çocukların, yurtsever ailelerin çocuklarının bu pisliğin içine düştüğünü görüyoruz. Bizim hayatımızın her alanında bu özel savaş politikası girmiştir. Mesela bugün gençlerimiz Kürt halkının verdiği mücadelenin bilincinde değildir. Bu uyuşturucu illetinin, uyuşturucu pisliğinin sebeplerinden bir tanesidir.
Şere taybet Tekoşîn Bêbet kampanyasını başlattık. Öncelikle bu kampanyanın asıl amacı mahallelerimizde olan özel savaşlara karşı Kürt genç kadınların bugün uyuşturucuya, fuhuşa sürüklenmesi, bugün AKP-MHP faşist iktidarının yarattığı baskıya, sömürüye karşı, ön aylık tecrite karşı bir kampanya başlattık. Bugün Kürt halkı üzerinde yürütülen mutlak bir tecrit var. Bu tecritin de ilk önce mahallelere, evlerden topluma, bugün evlerimizdeki gençleri, mahallelerimizdeki, çevremizdeki gençleri toparlayıp o gençlerle bir arada durup mahallelerde semaver etkinlikleri, şölenler, turnuvalar düzenleyip çok güzel bir sona ulaşacağız. Umutlu bir son olacak. Eğitim bu politikalarla bizleri amaçladığı yer kapitalist sistemde bizi çöktürtmek, tam olarak bizi çöktürtüp kapitalist sistem içerisinde yozlaştırmaya sürüklemektir. Devlet kadından korkuyor, kadının kendi gücünden korkuyor. Çünkü kadın kendi gücünün farkına vardığı zaman, kendi öz gücünün farkına vardığı zaman güçlenir yani. Hep genç kadınlar olarak hepimiz kendi öz gücümüzün farkına varmalı ve bu faşizme karşı savaşçı bir ruh ile savaşmalıyız.
Evet.
Biz de bu biliyoruz ki Rojava devrimi kadın devrimiydi. Biz de bu kadın devrimini ele alıp Jina Masana eylemlerinden, bu eylemlerden yola çıkar kadınlarımızı daha umutlu, daha güçlü bir geleceğe sürükleyeceğiz.